Merhaba, bugün de size egzama tedavi yöntemleri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Egzamada altta yatan durum cildin yapısının kuru olması ve iltihabın yoğun olmasıdır. Bu yüzden nemlendirme çok önemlidir. Bu hastalarımıza yönelik içinde seramid ve diğer nemlendirici faktörlerin bulunduğu kremler mümkünse tercih edilmeli. Hatta günlük kısa duş sonrası vücutta su damlacıkları varken üzerine nemlendirici sürülmeli. Böylece nem vücuda hapsedilmelidir. Kuruluğun derecesine göre günde iki hatta bazen üç kez nemlendirme gerekebilir. Bunun dışında çocuklarda egzama tedavisinde iltihabı baskılamak için içinde kortizon bulunan kremler kullanırız. Bunları kızarıklığın olduğu yerlerde uygun süre ve miktarda kullanmak tedavinin bir parçasıdır. Kortizonlu kremlerin de birden yediye kadar derecesi olduğu için uygun olan krem hekim tarafından belirlenmelidir. Daha şiddetli egzaması olan hastalarımızda kalsinörin inhibitörlerini de içeren farklı krem tedavileri de kullanıyoruz. Bazı çok şiddetli vakalarda ıslak pansuman denilen yoğun ve uzun süreli nemlendirme sağlayan tedavileri de uyguluyoruz.
Çok çok ağır vakalarda ise iğne ya da hap şeklinde uygulanan tedavilerimiz de mevcut.
Egzama, diğer adıyla atopik dermatit, uzun soluklu ve alevlenmelerle seyreden bir hastalık olduğu için ilk baştaki tedavi yanıtı ve sonraki aşamalarda cilt bakımının alanında uzman hekimler tarafından takibi çok çok önemli. Tüm çocuklarımıza ve gençlerimize sağlıklı günler dileğiyle.